Evet arkadaşlar, bekleyin, giriş yapamadım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Brawl Stars'a gelen yeni güncellemelere bakıyoruz. Ben bundan haberim vardı da şimdi sizlerle birlikte bakmak istiyorum. Sunucuya bağlansın. Bağlantı hatası var. Belki şimdi Brawl Stars'a girmezse... Bekleyin, ben iki dakika bir internete bağlanıp geliyorum. Arkadaşlar bağlandım geldim. Brawl Stars'ta birkaç gün önce bu kostüm ücretsiz böyle verilmişti. Pro Colt'tu ismi herhalde, bilmiyorum. Ay düşman diyorum ya. Gelmiş mi bu karakter? Sesi nasılmış? Phoenix sesi.
كله ضرب ضرب، <laughs> مفيش شتيمة. Perfect lag.
Sesi güzel geliyor da. Sesi güzel geliyor. Konuşmaları güzel ama sesi biraz kötü. Burada yeni hiper şarjlarımız var gördüğünüz gibi. Burada on beş altın yirmi Supercell. Ya. Şimdi ilk olarak aşamalıya böyle bir şey gelmiş. Böyle. İsterseniz size de göstereyim bak. Aşamalıya girince direkt burada Pro Pass çıkıyor. Buna tıklayıp buradaki yüz kademelik ödüllerinizi alabiliyorsunuz. Böyle. Ama ben beşinci kademede olduğum için dedim. Efsanevi stratejisi açacağız beşinci kademede. Oy ne güzel. Şimdi aşamalıya girelim. Bu videoda aşamalı falan efsanevi stratejisi açacağız. Bak ben arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben her zaman bir şey seçtiğimde, ay seçtiğimde diyorum ya. Şanslı bir şey, mesela efsanevi hediyesi alacağım da dün al, ama bugün alacağım. Bunu alacağım. Bu videoda alacağım. Gizemli çıktı, inşallah bugün güzel bir şey çıkar. Zaten uzun zamandır bana efsanevi hediye ama şeyler çıkıyor. Tamam internet. Ben onu alacağım ben. Şimdi öldürdüm öldü öldürdüm.
I'll send you in the black hole.
Üç kişi öldürdük şu anda, güzel, çok güzel.
Surge is buzzing.
Bu da efsanevi kostüm Surge'ün.
Zero gravity, zero mercy. Clearly a jetpack malfunction.
Dört kill'imiz var şu anda. Dört kill bir ölme.
You're all starstruck.
Brawl Stars diyor, duydunuz mu? Brawl Stars dedi. Kafalarını bastı o. Öldürdüm onu. beş killim, iki kere ölmem var. Çok az kaldı. Hadi takım başarabiliriz. Ve başardık. Gümüş ne? Aa, bir tane görev bitirmişiz. Güzel güzel. Efsanevi Star hediyesini açıyoruz. Efsanevi Star hediyesini açıyoruz. Sizlerle birlikte. Hadi gelin basalım. Bastık şu anda. Bastık. Şu anda videoyu durdurup ne çıkacağını yorumlara yazın. Bence çok da bir şey çıkmayacak. Şu anda efsanevi star hediyesi açıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve bastım. Bir bir kostüm güzel. Zombi. Oo, çok güzel bu. Çok güzel. Güzel çıktı. Kötü de çıkmadı yani. Şimdi bizim kaç tane Supercell Mike kostümümüz olmuş? Benim bayağı var. Bu arada size Colt Proof fotoğrafını gösterecektim. Colt Proof fotoğrafı bu olmuş. Eskisi daha güzeldi bir de bu bir de bu Brock'un eski hali çok güzeldi Brock'un eski hali ya.
You got wrecked.
Niye değiştirdiler ki? Bu arada benim Brock'ta çok kostüm var. Yani çok kostüm dediğimde dört tane. Şimdi ne gösterecektim ben ya? Unuttum. Hmm. Oyuna çok da yeni bir şey gelmemiş yani. Bir de bir tane karakterimiz Finch. Finch diye okunuyor. Bir deneyelim. Aa, gizemli karakter olacak. Aa, gizemli karakter.
The mask hides the predator within.
Kostümü de var. Bir deneyelim. Sonra iki maça daha girip ya da iki maç değil ya. Bu sefer beş maç olsun. beş maça daha bir girip videoyu bitirelim.
I'm the catalyst of carnage. Ha ha! You've been tossed.
Gel lan senin altına bu robotu atacağım. Aa, oluyormuş lan. Çok güzel karakter. on üzerinden sekiz olur.
I sold you in a box.
sekiz. Ya da üç maça daha girip videoyu bitirelim belki. Evet. üç maça girince zaten şuraya gelmiş oluyor. Bu arada şampiyonluk mücadelesi başlayacak. on dokuz saat sonra. Ben bu şampiyonluk mücadelesini kazanamıyorum ya. üç maça da canlandıralım yani. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum videoda. Bana abone olan YouTuber kardeşlerime ben de abone oluyorum. Şimdiden bunu belirteyim. Aga bu arada da Mortis gider. Bu haritada çok iyi Mortis gider aga. Şimdi yalan olmaz. Şimdi yalan olmaz demeyeyim. O lafımı geri aldım. Belki Mortis kötü geçecek. Ne biliyorum lan. Kendime diyorum bu arada, size demiyorum. Bu arada o abone olduğunuz
Darkness incarnate.
ab işiniz şu: abone olup like atmanız. Like atmayı ne yapıyorsunuz ben bilmiyorum. Abone olup like atacaksınız. Bir de yorum yapacaksınız. Yorumlarda şunu yazın.
Darkness shall heal me.
Yorumlarda İstediğinizi yazın işte. Yorumlarda belirtmek. Ama YouTuber'sanız eğer.
Ransom harbinger.
YouTuber değilseniz olamaz.
Rise again.
Çok kötü gidiyor ya Mortis. Çok kötü.
Mortis, bringer of demonic.
Yo. Dakika bir, bir dakikada bir ölüyorum ya. Böyle bir şey söyleyeyim.
Have so much fear.
Benim Mortis'le
I am a really Mortis is here.
düşman öldürme rekoru on iki ya da on bir.
I
Onda bir sıfır yedi. Bak şurada bir yerde gel. Orada bir yerde. Hadi ya. Ya hayır. Hayır.
I bring you the
Sonucu öldürseydim maçı.
I am a creature of the night.
Öldü. Hayır ya, çok az kalmıştı. Of. Yenileceğiz ya. Yenilmedik. Yenildik ya.
Bu on beş tane de Brawl Stars'ta arkadaşlar. Bir saat geçiyor arkadaşlar. Ya ben niye duyuyorum ki bunu, Allah'ım yarabbim, yenildik. İki maç daha oynayıp videoyu bitireceğim.
Too pretty for pain.
yirmi sekizinci ödülde de elmas. Ben de yirmi sekizinci kademeye geleli çok olmuyor lan ben de. yirmi yedinci kademedeyim şimdi. İki yüz şeyde alıyorum. Ya burada ben bir tane görev yaptım ya. Tamam, üç savaş kazandım, yapalım. Bu arada iki maçta oynayacağız. iki savaş. iki maçta oynayıp videomuzu bitireceğiz zaten. Orada da iki maç yenmemiz gerek. Yenilsek bile yeneceğiz. Ay yenilsek bile yeneceğiz diyorum ya. Yenilsek bile oynayacağız. O iki şeyi kazanana kadar. Bu arada ben bunu yüz kırk dokuz taşı almıştım kendi emeklerimle. Brawl Pass açmıştım. Şu kostümü Mortis'in Brawl Pass'ını zaten hatırlıyordur.
May you roast on the fires of doom.
beş sezon önceydi şu Brawl Pass'ını açmıştım.
I am a creature of the night. Feel the fury of the underworld.
Benim için tamam mı? Bu kostümlerden en iyisi şu iki kostüm.
I am a creature of the night. Evil creature of the night.
Ben bunu nasıl aldım biliyor musunuz? Bir cumartesi günü. İkili şeytan site hediyesi var. Birincide gözümü kapatıp açtım. Çıkmadı. İkincisinde de gözümü kapatıp açtım. İkili vardı o zaman. Baktım uzun sürüyor. Sonra onu açana kadar şey yapmadım. Bir baktım şeytan Mortis. Oo, kafayı yersin. Düşük kupalı ile iki maç kazanalım. Çok kupalı yapıyorum. Nasıl bağlantı kesildi ya? Şimdi iki saat bağlan bağlan of. Arkadaşlar ben videoyu yine durdurup internete bağlanayım. Bağlanmazsa videoyu bitireceğim. Arkadaşlar internete bağlandım. Şu anda bağlı. Yine bağlanmazsa videoyu bitireceğim.
Too pretty for pain.
Bağlandı. Çok iyi. Evet, çok iyi diyorum ya. Benim kafa gitmiş. İlk dakika. Memple de kötü ya. Memple çok kötü. Orada ben aa ben bu kostümü almıştım. Size göstermeyi unuttum. Maskesi bak çok güzel bana göre. Bir de şu Olim Grand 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 Office çok güzel bir kostüm. Kostümün detaylarını görüyorsunuz mu? Oy. Ben bir de şu kostümü aldım. Colette kostümünü. Şurada.
I just want your autograph.
Bu değil lan. Ha şu.
This is so cool!
Pilot Colette. Bir de koşucu Nita aldım.
Watch out, here I come.
Bu değil. Bak bu.
Ayısı çok komik olmuş lan bunun. Aynı Alba Rose gibi. Bu arada Bibi kostümünü size göstermeyi unuttum. Bir yine ay gibi.
Bubble trouble!
Bu çok güzel bence, gözlerinin detaylarını görüyorsunuz mu ya? Zalim bir var bende.
Mister Bat says hi.
Bir de zombi Bibi, bir de lollipop Bibi. Neyse biz görevimizi yapmaya bakalım. Bir kupalar seçelim, en çok kupalar bende. Ya ben şimdi Maps'le oynamak istemiyorum ki ya.
Dice
Ama kazanmak için yapacağız, yapacak bir şey yok. Bu, bir, bir de size bir şey göstermeyi, üçlü hesaplama gelmiş. Üçleme. Ben bunu yapacağım. İki savaş da kazanacağım. Çok merak ediyorum nasıl bir şey. İlk defa girdim şu an üçlü hesaplama. Zaten önceden gelenleri de girdim ama böyle o şey ikili hesaplama var önceden ama şimdi üçlü hesaplaşma var. Öyle ilk defa giriyorum. Onun geçti böyle. Kesin güncelleme çok güzel olacak. Bir de o asılları yerine getirdim. Kim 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 kim
Am I the only one around here who gives a damn about the rules?
Oha! Üç tane takımı öldürdü lan. Bak. Bir kişi değil, bir takımı takımı. Lan. Adam çok iyi şey oyuncusu lan. Shady. Shady işte. Shady mi Shady mi? Nasıl okunuyor lan Shady? Shady işte, anladınız siz. Her şarkı bence. Adamlar nerede ya? Ha tamam. Ya biraz biz de bir keselim ya. Biz bir keselim ya. Bırak ya.
Get to better of min-maxing.
Bir dakika. Belki on yedi yük, on sekiz yük olmalı. on sekiz yük oluyorum senin önce. Zaten öbür iki savaş kazan görevini yapmamıza, ay savaş görevini kazanmamıza yapmamıza gerek yok. Bunu yapıp bitireceğiz. Ben tek görevini vereyim. Onlar vermesin. O maçımızı da oynayıp o taşımızı alıp videoyu bitireceğiz. Ya da iki maçı da oynayalım. Video.
Time for a game-changing play.
Bu arada yeni bir seriye başlayabiliriz. Onun için ben başlayacağız da zaten niye başlayabiliriz? Ya bende çok şey var. Ben daha Şeylerimi göstereyim. Hayır hesabı
See how it's done.
hesaba bir girdim otuz bir karakter. Ne anlatayım? Lan git lan. Ha. Akşam olduğu için akşamında bitiriyoruz dedim. yedi yüz X P.
Nice to meet you.
X P değil, jeton desek olur. Şu taşımızı alalım. O bence bir kademe daha atlatırız ya. Sadece ondan da bir şey çıkmıyor. Bunu mu atlatalım yoksa onu mu? İnşallah kostüm çıkar bak. otuz taşımı harcıyorum. otuz taş bak. Verdim gitti. İnşallah güzel bir şey kostüm çıkar. Amin. Şimdi bir şey çıkmayacak ya. Hadi ver lan güzel bir kostüm. Piyano sekiz bit verdi. Yemin ederim piyano sekiz bit verdi. Oy. Ben bu yine iki tane kostüm açtım lan. Ne güzel oldu bu video. Bu video. Videonun başlığını yazarım zaten. O kostüm güzel bakalım. Bence bir dahaki videoda oynarız. Aşamalıyı kasarız yani. Nerede lan sekiz bit? Ah, çok güzel bu kostüm. Ama bu daha güzel.
Player one, get ready.
Bu da güzel. Neyse videomuz bitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın, zaten demiştim. Bana abone olan YouTuber kardeşlerim ben de oluyorum. Hadi görüşürüz.